Böyle büyük bir organizasyonun yapılabilmesi gerçekten şahane yani. Havaalanından tutun, otellere yerleşmemiz, her türlü ziyaret alanlarına götürülüp getirilmemiz, otobüslerde taşınmamız, otellerdeki bütün ihtiyaçlarımızın karşılanması, hepsi gerçekten büyük bir organizasyon. Hayranız yani. Bir onu söylemek isterim başta. Onun dışında bizim kafamızdaki düşünceler acaba hacca gideceğiz ama yani sadece gidip gelmek mi? Acaba olan hacı olabileceğiz mi? Gezen hacı mı, gören hacı mı, olan hacı olabilecek miyiz? Yeterince bilgilenebilecek miyiz? Bunların düşüncesi içerisindeydik. Ama gerçekten onu da gördük. Bizim kafile başkanımız Ömer hocamız, ilçe müftümüz. Onun anlatımı, bilgilendirmeleri, Efendimizin hayatından anlattıkları, burada gördüğümüz her şeyle ilgili anlatımları. Yine grup, grup hocalarımız var, dört tane. Bizim İbrahim hocamızın ve diğer hocalarımızın duaları, destekleri. Ama benim en fazla söylemek istediğim kadın irşat görevlimiz. Yani onunla birlikte olmaktan çok mutluyuz. Yani böyle bir görevin olması, bizimle bu kadar yakından ilgilenen bir hocanın olması gerçekten çok mutlu ediyor bizi. Ne sorsak, ne istesek her ihtiyacımızı karşılıyor. Allah razı olsun hepsinden. İlk önce Medine'ye indik. Efendimiz'i ziyaret ettik. Ravza ziyaretimiz gerçekten hani bunlar anlatılabilecek duygular değil tabii ki. Senelerdir dualarda yaşadığımız düşünceleri orada önüne gelmesi, Ravza'da Efendimiz'i karşımızda hissetmek, ona böyle bir nefes yakın olabilmek gerçekten yani anlatılamaz bir duyguydu. Ee, yine hocalarımız bizi oralarda yakın mescitlere, Efendimizin yine e, Bulut Mescidine, yani Gamame Mescidine, yakın civarlardaki mescitlere, Hazreti Ali Mescidine, Ömer Mescidine gösterdiler. Her gittiğimiz yerde e, yaşanmış olayları anlattılar. bin dört yüz yıl öncesinden e, bugüne kadar gelmiş, yaşanmış e, sünnetleri tekrar ihya etmek, orada meclis, e, Mescid-i Nebevi'de bir namaz kılmak, onların duyguları anlatılamaz gerçekten. Sonrasında Efendimizin hicret yolculuğu, biz de Medine'den Mekke'ye yol aldık. Orada da benim en çok düşüncelerim, Ee, onun böyle deve üstünde gerek yaya olarak günlerce yürüdüğü bu yolda biz böyle hemen bir otobüsle, klimalı otobüslerle böyle bir anda nakil olduk. Yani bu e, İslamiyet'in e, oluşumu sırasında yaşanan eziyetlerden sonra e, bugünkü yani ümmeti Müslümanın neler e, rahatlıklar yaşadığı, ne kadar rahat içinde olduğu, e, arkasından Kabe tabii. E, Kabe insanın e, artık vücuduna, diline e, sahip olamadığı, duygularını en yoğun yaşadığı yer tabii ki. Beytullah'ı ziyaret edebilmek, Allah'ın sevdiklerini davet ediyor olduğunu bilmek. Gerçekten bu duygular yaşanabilecek şeyler, anlatılabilecek şeyler değil. Allah dileyen herkese nasip etsin. Hac bir yöneliş.
E, Allah bu yönelişi erken yaşta yapmayı nasip etsin hepimize. E, buradaki hacı arkadaşlarımıza göre bizim yaşımız genç. Herkes bize imreniyor genç oluşumuzdan dolayı. E, biz de keşke daha genç gelebilseydik diyoruz. Çünkü bu hacı yönelişini, bu Allah'a yönelişini, kalbini Allah'la bir etmeyi, bütün hayatını alabilmen tabii ki ona göre çocuklarını da yetiştirebilmen çok kıymetli. Tekrar ben çok teşekkür etmek istiyorum Diyanet çalışanlarına. Allah razı olsun böyle büyük bir organizasyondan dolayı. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. E, Artı bir de böyle rehabilite çalışmaları da var. Hani ağlıyorsun geliyor, destek oluyor, üzülüyorsun, her sorununu çözüyorlar. Gerçekten çok mutluyuz burada. Çok teşekkür ediyorum.